Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft'ta e, Survivor serisinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bundan önce bir tane bölüm çekmiştim. O video silindi. Ve şu an başka Minecraft skiniyle oynuyorum. Kuzenim Minecraft skiniyle oynuyorum, hatta göstereyim. Nedense canım sıkıldı, bununla oynayayım dedim. Ee, zırhları falan alayım. Ee, arkadaşlar vallahi da billahi da önce önceki bölümde, yani yanlışlıkla sildiğim bölümde öyle bir demir buldum ki iki tane kazma bir de zırh yaptım. Pantolon yapacaktım, alacaktım. Ee, buraya şey falan koydum. Meşale falan koydum. En son buradan mı gidiyordum? Öbür videomda. Aynen, öbür videomda buradan gidiyordum. Yanımda bir kazma oldu. Yok. Yanımda bir kazma olduğu için kazmayla adamlara dalacağım. Adamlar dediğim de zombi. <clears throat> Yok, bura değil abi. Önceki yeri bulana kadar devam. Orada diamond vardı galiba. Ee, aşağı inmiştim ben. Ee, diamond, diamond vardı galiba. Uzakta, uzaktan diamond'ı görmüştüm ama yanına gitmedim diamond almak için. Buraya girmedim. Diamond almak için ee, şey diamond almak için yanına gitmedim. Belki yanında falan lav vardır diye. Lav olmazsa iyi olacak. Ay. Şuradan da çıkılıyor. Şöyle aşağı doğru yardıralım. Lan bir an zombi vuruyor zannettim. Allah! Öleceğim. Demir kazmayla ölemem. Demir kazma Au, söyleyemedim. Kazmayla ölemem. Lan.
Ah. Ah. Hadi, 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 hadi. Ne yapacağım ben? Yine düştüm. Abi öyle bir maden var ki burada. Öyle bir maden. Öyle bir maden ki. Anlatamam. Zor. Ah, çıktık. Abi, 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 hayır. Abi ölemem ben kazmayla. Gerekirse kazmamı bırakır ölürüm. Sabah zaten buraya geleceğim. Ne? Öldür. Hadi öldür. Ay. Dur. Elimde başka şeyler vardı. Ama kazma. Kazma gitmedi. What the fuck? Altıma sıçtım. Ne yapıyorum? Eee şimdi yanmasını mı bekleyeceğim? Abi. Sıçtım. Nasıl ya? Nasıl öldürdü? Ha, yanıyordum. Ya da arkadan bir şey vurdu. Abi. Demir zırhla gitmiştim doğru ya. Zırhın canı ne kadar kaldı? Oh, fazla azalmamış. Oh be. Ölmedim, altıma ediyordum. Oh. Kazmamı da aldım. Şuradan yardıralım. Neredeydi o? Diamond bulduğum yeri inşallah kaybetmemişimdir. Aşağılarda mıydı neydi? Bayağı aşağılardaydı. Aşağıya falan indiğimde buldum ben de zaten arkadaşlar. Şuradan mı? Aa, or oraya geçmemişim zaten. Bu me meşaleleri takip ederek gideceğim.
Oraya inmiş. Evet. Geldik arkadaşlar. Orası mıydı neydi? Yok burası. Bura mıydı lan? Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sen beni koru. Bu ne? Karanlık lan burası. Allah'ım. Abi inşallah diamond çıkar. İnşallah diamond çıkar. Oha altın. Altın hayır demem. Altın hayır dersem ayıp ederim. Elmas bulduğum yeri kaybe kaybettim. Belki o elmas değildi. Aynen. O elmas değildi. Boşu boşuna o kadar şey dedim ya. Elmas elmas elmas. Elmas yok. Bir şey de çıkmadı. Burada hiçbir şey yok. Buraya boşu boşuna geldik arkadaşlar. Ben belki elmas buluruz. Belli olmaz. Bir de bulursak of. Buradan aşağı mı atlasak lan? Bismillah. Abi diamond. Abi dur. Önce altınları alayım. Altınlar öncelik. Abi diamond. Abi. Lav oradan gelmiyor değil mi? Bismillah. Abi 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 abi. Ne oluyor amına? Abi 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 abi. Ne yapıyorsun? Ya burada abi. Şerefsize bak ya. Onun yüzünden diamond'ım gidiyordu. Abi öleceğim. Öleceğim. Korkuyorum. Abi diamond'ı alıp gidelim.
Arkadaşlar şöyle çıkalım. Abi Diamond'ı kaybetmek istemiyorum. Diamond'ı kaybedersem ağlarım. Kim ağlamaz ki Diamond'ı kaybeder? Abi Diamond ne demek ya? Allah'ım inşallah bizim o olan yerden çık. Abi toprağa geldik. Evet, evet, evet. Evet, yanıma da bir meşale almadım. Bir diamond için o kadar şey yaptım bak. Abi tek diamond için ne yaptım yani? Ha şey burası. Aynen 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 aynen. Abi abi biraz daha mı çıkıyoruz? Abi öleceğim. Aa, bir diamond için ne yaptım ben? Arkadaşlar neyse çıkıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, çıkmayı başardım. Ee, az kalsın ölüyordum lan. Ee, öyle şeyler bu çıktı ki. Ee, ilerlerken falan. Ama sonunda kurtulduk. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı ve bay bay.